He. Bir hazırlayayım bir ortamı. He. Rane. Ben öyle kavgalara falan tek başıma gelmem. Aşiretimiz de gelir.
Emin ol
Bu ne kanka, adamı amına koyayım, kavgaya tek gitmiyorum diye adama şey yaptık burada ya.
Biz delikanlı değiliz oğlum.
Biz delikanlı değiliz abicim.
Hiç affetmez, sarsılmaz kraldır hiç sekmez. Bir kere yediysen dökülür pekmez. Ay baba yolda alayınız kopya. Alıp yapıştırdım emniyetle benim dosya.
Bu adam da şeyden sabıkalı.
Ha, daha yeni çıktım
Trafik cezası yedi. Kırmızı ışıkta geçti he.
Ehliyet yok.
Onu söyleyeyim.
Param gider dosta. Payımızdan düşeni bize geri yolla. Ero dayı damga, trip harbi burada.
El hareketi çekiyor. <laughs> Kardeş o zaman sana sadece şunu gösteriyorum. Cevap vermek gerekiyor. Bir dakika. Ağır bir cevap vermem gerekiyor. Kardeş siz hepiniz ayık olun.
Elraenn, Elraenn, Elraenn. Kordi derine sapla, kelime saplar heyhat. Sense geride saklan, beyne takılı K-kart. Derine kazılı şeytan, bir kerelik acıma peyza. Dönemi ürünü değil, numara gömere kafanı beynim.
Alayınıza. <laughs> Dikkat edin. Ağır taştır. <laughs> Hatta şöyle de bir şey vardır. Bir dakika. Ansızın o düğün böyle bak. <laughs>
Bizim mahalle şu artistlik mi yapıyor lan? He?
Aa, kanalı geldi. Burası bizim mahalle.
Burası bizim mahalle, anladın? Burası bizim mahalle. Giovanni!
Ulan ya. Ganalı the big boy. <laughs> Baba ehliyet sınavını geçti, bir tebrik.